Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün de bölme işlemine geldik. Bu dersimizde bölme işlemini yapacağız. Kolay matematik üzerinden gidiyorduk. Temel matematik. Yani böyle en baştan öğrenmeye çalışıyoruz. Hemen bakalım bölme işlemi nedir? Bir A sayısını B sayısına bölüyor. Bölüm C, kalan da K oluyor. Bunun bir bölme algoritması oluyor. A eşittir B çarpı C artı K. Bunu daha ilerleyen zamanda da biraz öğreneceğiz. Bunun ismi nedir? Bölme algoritması. Evet, bölme algoritması oluyor. Şimdi A burada bölünen, B bölen, C'ye bölüm, K'ya kalan deniyor. 12 bölü 4. Bu tarz böyle soruları daha kısa hemen şeyden bulabilirsin. 12 bölü 4 yani çarpım tablosundan düşünebilirsin. 4 kere 3 12 yapıyordu. Yani 12'yi 4'e bölersen cevabımız ne olur buradan? 3. Her iki tarafı 4'e bölsem mesela. Direkt söyleyebilirsin. 12'yi 4'e böl 3. 24'ü 3'e böl. 3 ile ben neyi çarpınca 24 yapar? 8'i. Demek ki 24'ü 3'e bölersem 8. 48'i 4'e böl. Şimdi bunu direkt çarpım tablosuyla göremiyoruz değil mi? Hani 12 defa ama sen bu 12 diyelim ki direkt göremedin. Ne yapacaksın? Bölme işlemi yapacaksın. 48'i 12'ye böl. Yani 4'te 12 yok. 48'de 12. Yine mecburen yorumlayarak çözmemiz lazım. Onu da şöyle yapalım. 12. Buradan nedir? 24, 36, 48. Kaç defa? 4 defa değil mi? 4 tane 12, 48 yapıyor. Arkadaşlar bu şekilde düşünebiliriz. Evet bakalım 95 bölü 5. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 95'i böyle 5'e böleceğiz. Bu şekilde. Şimdi bölme işleminde soldan başlıyoruz. Soldan başlıyoruz arkadaşlar. Normalde toplama, çıkarma, çarpmada ne yapıyorduk? Sağdan başlıyorduk değil mi? Bölme işlemi tam tersi. Soldan başlıyoruz. 9'un içinde 5 kaç defa var? 9'da 5 bir defa değil mi? 9'un içinde 5 bir defa var. 1 kere 5. 1 ile 5 çarpıyoruz. 5. Bunun altına yazıyoruz. 9'dan 5 çıktı 4. Bu 5'i aşağı indirdik. 45'te 5 bu sefer kaç defa? 45'te 5 9 defa. 9 kere 5 45 oluyor. Yine bakın bölme işlemini bilmek için de çarpma işlemi bilmek gerekiyor. Çarpım tablosunu bilmek gerekiyor. Demek ki cevabımız 19 oluyormuş. 134 bölü 2 diyor. Hemen buna bakalım. 134 bölü 2. Şimdi soldan başlıyoruz. 1'de 2 var mı? Yok. Yanına bir tane daha rakam aldık. 13'te 2 var mı? 6 kere. 6 kere 2 12. 13'ün içinde 2 kaç tane? 6 defa var. Çıkarma işlemi yaptık 1. Şimdi diğer rakam indiriyoruz. Her adımda bir rakam indirebiliyoruz, tamam mı? 14'te 2 7 defa. 7 kere 2 14 oldu. Demek ki cevabımız 67 oluyormuş. 678'i 3'e bölelim.
6'da 3. Soldan başladık. 2 defa. 2 kere 3 6. 7'yi aşağı indirdik. 7'de 3. 2 defa. 2 kere 3 6. 1 kaldı. 8'i indirdik. 18'de 3 6 kere 6 kere 3 18. Demek ki cevabımız 226 oluyormuş. Evet, şöyle yapalım. Devam edelim. 764 diyor. 764 bölü 4. 7'de 4 bir defa 1 kere 4 4. 3 kaldı. 6'yı aşağı indiriyoruz. 36'da 4 9 defa. 9 kere 4 36. 4'ü aşağı indiriyoruz. 4'te 4 bir defa 1 kere 4 4. Bu şekilde en son 0 kalınca bitiriyoruz. Burada şunu söyleyeyim. Şimdi buraya bölme algoritması dedik. Burada bu bitmiş bir bölme algoritmasıdır. Yani bölme işlemini yapmışız, bitmiş. Buradaki K küçüktür B'dir. Yani kalan bölenden küçük olur. Eğer en son bölme işlemi bitince ne olacak? Bu kalan ya 0 kalacak. Mesela bu 4 için düşünürsek 0, 1, 2, 3 olunca artık bölme işlemi bitmiş olur. Diyelim bunları şimdi detaylı bir şekilde sorular üzerinde bakacağız. Bakalım 726 bölü 4 diyor. 7'de 4 bir defa. 1 kere 4 4. 3 kaldı. 2'yi aşağı indirelim. 32'de 4 8 defa. 8 kere 4 32. Şimdi 6'yı indirdik. 6'da 4 bir defa. 1 kere 4 4. Kaç kaldı? 2. Evet. Şimdi bölme işlemimiz bitti. 2 4'e bölünmüyor değil mi? Bu kalanlı bir bölme işlemi. Bunun direkt sonucunu söyleyemeyiz yani. Bu şekilde bırakırız bölme işlemini. Bu şekilde bırakırız. İşte istersen bölme algoritmasını burada yazabilirsin bak. Sağlamasını yani. 726 eşittir 4 çarpı 181 artı 2 yazabilirsin. 4 ile 181'i çarparsan demek ki 724 yapıyor. 2 eklersen 726. Hocam ben bölme işlemine devam etmek istiyorum. Böyle olmaz. Kalanını istemiyorum diyorsan o zaman şöyle buraya bir 0 atıp buraya bir virgül atarsın. 20'de 4 5 defa 5 kere 4 20 kaç kaldı? 0. Demek ki 181,5'muş. 726'yı 4'e bölünce yani 181,5'tan 4'ten yan yana yazıp toplayınca 726 oluyormuş. Yani 4 çarpı 181,5 eşittir 726'ymış. Peki. Bu da tamam. Diğerlerine devam edelim şimdi. Şöyle şunlara yer açalım biraz.
Evet, 275 bölü 3 diyor bize. Şimdi 2'de 3 yok. 27'de 3, 9 defa. Normalde bakın bölme işleminde şöyle bir şey vardır. Normalde eğer yok diyorsan buraya bir 0 atarsın. Bak 2'de 3 yok ya. 0 göstereyim. 27'de 3, 9 kere 9 kere 3, 27. 0. Şimdi 5'i aşağı indir. 5'te 3, 2 defa, 1 defa. 1 kere 3, 3. Kaç kaldı? 2. Bitti bu kadar. Yani hocam hani 2'de 3 yok ya, buraya 0 atıyorduk ya hocam. Öyle değil o. Onun mantığı şu. Sen şimdi buraya sayı indirdin ya bir tane. Eğer onda yoksa mesela şimdi burada 2. Yanına bir sayı indirdin. Hani her adımda bir sayı indirme hakkın var ya. Yanına bir sayı indirdin. Eğer onda bu sayı yoksa 0 atıyorsun. Şimdi onunla alakalı sorular yazdım. Kafanız karışmasın. 2'de 3 var mı yok. 0,91. Demek ki cevabımız ne aslında? 91 yani. Bu kadar. Yani 275'i 3'e böldün. Burası kaç çıktı? 91. Kalan kaç? 2. Bu şekilde bırakıyorsun. İstersen bölme algoritmasını yazalım. 275 eşittir 3 çarpı 91 artı 2. Hocam ben devam etmek istiyorum diyorsan bölme işlemine, o zaman buraya bir 0 atacaksın. Buraya bir virgül atacaksın. Her zaman böyledir. 23'e böl. 6. 6 kere 3 18. Kaç kaldı? 2. Doğru mu? Evet. Şimdi bu şekilde oldu. Şurayı bir silsek şurayı aslında. Şimdi 91.6. Ha, tamam peki. Cevabımız neymiş? Virgüllü istiyor 91.6. Hocam burada 2 var. Devam edecek bu bölme işlemi. Devam ettirmek mi istiyorsun? Evet peki o zaman. Buraya bir 0 daha ekle o zaman. Hani en başta bir 0 ekledik, virgül attık ya, devam ettik. Devam ediyor burada. O zaman buraya bir 0 daha ekle. Artık virgül atmıyorsun. Burada artık istediğin kadar 0 ekleyebilirsin. Virgüllü sayılarda. Yani virgüllü sayı yazdıktan sonra istediğin kadar 0 ekleyebilirsin. 20'de 3. 6 defa. 6 kere 3 18. 2. Bitti bölme işlemi. Hocam yok ben burada devam ettirmek istiyorum bölme işlemi. Peki. Buraya bir 0 at. Devam et. 20'de 3. 6 kere 6 kere 3 18. Hocam ben devam ettirmek istiyorum bölme işlemini. Peki. Buraya bir 0 at. 20'de 3. 6 kere 6 kere 3 18. Daha da devam ettirme artık. Hocam devam ettirmek istiyorum bölme işlemi diyorsan olmaz yani değil mi? Gördüğün gibi devam ediyor bu şekilde yani 2 2. Bu demek ki hep böyle devam edecek. He, 91.666. Demek ki bunun sonucu şu çıkıyor. 6 6 6. Şimdi çocuklar böyle bir durumda şöyle bir işlem yapıyoruz. Diyoruz ki buna 91.6 üzeri çizgi diyoruz. Devirli sayı diyoruz biz buna. Devirli sayı. Bunları hep zamanla öğreneceğiz. Şimdilik denk geldikçe ufak ufak söylemeye çalışacağız.
Ha, demek ki devirli sayı böyle bir şeymiş. Yani nedir? Sürekli tekrar ediyorsa bu tekrar eden rakamın üzerine veya sayının üzerine bir çizgi çiziyoruz. Ben bunu görünce ne anlıyorum? Ha, bu demek ki 91.6666 şeklinde sonsuza kadar devam ediyormuş. Peki bunu yazalım isterseniz. 91.6 üzeri çizgi. Peki şuna bakalım. 224.126 diyor. Hemen şurayı bir silelim. Evet bakalım. 24.126 bölü 3. Bakın burada başka bir şey çıkacak şimdi karşımıza. 2'de 3 yok. Yoksa buraya ne yapıyorum? 0 atıyorum. Ama baştaki sıfırın önemi var. Mesela 0.91 dedik. Nedir bu? 91 dedik. Baştaki sıfırın önemi yok değil mi? O yüzden bu sıfırı yazmaya gerek yok. Devam edelim şimdi. 2'de 3 yok. 24'te 3 8 kere. 8 kere 3 24. Şimdi buraya dikkat. Benim her zaman bir rakam indirme hakkım var değil mi bölme şimdi? Şimdi 1'i aşağı indirdim. 1'de 3 var mı? Yok. O zaman buraya hani yoksa 0 atıyoruz. Hocam baştaki 0 atmadık çünkü baştaki 0'ın önemi yok. Ama buradaki 0'ın önemi var. 8 başka bir şey, 80 başka bir sayı değil mi? 10 kat onun. Tamam peki bir tane dedik. 1'de 3 yoktu, 0 attık. Şimdi yanına 2'yi indir. 12'de 3 4 defa 4 kere 3 12. Hop gitti. Şimdi tekrar bak bir adım daha geçtik ya şimdi bir rakam daha indirelim şimdi. 6. 6'da 3 2 defa 2 kere 3 6. Yani cevabımız ne çıktı? 8042. O zaman bölme algoritmasını yazarsan 24.126 eşittir 3 çarpı 8042 artı 0. Veyahut da bu 0'ı yazmaya gerek yok. Direkt şey yazsın. 24.126 eşittir 3 çarpı 8042. Burada ne diyebilirsin biliyor musun? Buna dersin ki kalansız bölme. Kalansız bölme veya tam bölme. Mesela tam bölünüyor. Demek ki 24.126 3'e tam bölünüyormuş. Değil mi? 24.126 3'e tam bölünür. Veya şunu diyebilirsin. 24.126 3'ün katı. Bu 3'ün katı demek ki değil mi? Bu sayı tam bölündüğü için. Veya şunu diyebilirsin. 24.120 şunu diyebilirsin. 3 sayısı yani 3 rakamı 24.126'nın neyi? Böleni. Tam bölünüyorsa bu bunun bölenidir. Hatta bu da bunun bölenidir. Veya diğer bir isim ne? Çarpanı. Yani 3 sayısı 24.126'nın bir bölenidir. 3 sayısı 24.126'nın bir çarpanıdır veyahut da bölenle çarpan aynı şeydir. Eğer sen bir sayıyı çarpanına bölersen bu sayının kalan 0 olur. Mesela 12'yi düşün.
12'nin tam bölünen bir sayı mesela nedir? 4. Değil mi? 12'yi 4'e bölersen kalan 0 olur. O zaman 4 12'nin bir çarpanıdır. 3 12'nin bir çarpanıdır. Kalan 0 oluyorsa. Hani 12'yi hatırla. Nedir? 4 çarpı 3 diyebilirsin. 12 çarpı 1 diyebilirsin. 6 çarpı 2 diyebilirsin. Buradaki bütün elemanlar 12'nin bir çarpanıdır veya bir bölenidir. Bakın bunlar hep söylüyorsun şimdi baştan baştan. Bunlar hep ileride işinize yarayacak arkadaşlar. Eğer matematiği ilerletmek istiyorsan. Bakın bölme işlemi anlatırken başka şeyler de anlatıyoruz. Çünkü matematik iç içedir. İşte ben burada sadece bölmeyi anlatacağım demiyorum. Ben de öyle bir anlatım tarzım var. Bazı hocalarımız da belki demiyordur. Ama sadece ben burada bölme anlatacağım dersek çok ilerleyemeyiz yani. Hani burada matematiği çok kısım kısım ayırmaya gerek yok yani. Eğer burada konunun yeri geldiyse burada bahsetmek lazım. Neydi? Sonucumuz 8042. Bunu buraya yazalım. Evet, bunun sonucu da 8042 oluyordu. Peki devam edelim. Evet, saatimize bakıyoruz. 20 dakikayı fazla geçirmemeye çalışacağım da bakalım, bir de öyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Biraz uzun oluyor galiba. En azından şunları bitirelim ya. Bunları bitirelim. İşlem önceliğine geçmeyelim. Öyle yapalım. Şimdi 64.165 diyor. Hemen buna bakalım. Bunu 8'e bölelim. Ha, nasıl böleceğiz? Şimdi 6'da 8 yok. Yoksa buraya bir 0 atacağım ama baştaki sıfırın önemi yok demiştik. Geldim 64. 64'te 8, 8 defa. Bak çarpım tablosunu bilmek gerekiyor demiştik en başta. Bileceksin kardeşim. Yani onu öğreneceksin. İstersen bir kağıda yaz, sürekli her soruda bak. Ama zaten bunu pratik yaptıkça böyle baktıkça baktıkça bunu öğreneceksin zamanla. Merak etme. 8 kere 8 64. Buradan ne kaldı? 0. Veya 0 0 diyebilirsin. Şimdi buraya geldik bak. 1'de 8 var mı? Yok. Yoksa ne yapıyoruz? 0 atıyoruz. Peki. Buraya geldik. Aynı soruyu mu çözüyoruz? Biz bunu çözmedik mi biraz önce? Yok, tamam. 8, 80 devam etti ya, Allah Allah. Şimdi buna geldik. 16'da 8. Kaç defa? 2 defa. 2 kere 8. Ha şunu bak bir aşağı indirdik. 6 indirdik. Tamam. 16'da 8 2 defa. 2 kere 8 16. Bak bir adım burada geçtik. Şimdi bir adım daha geçtik artık. Şimdi bir sayı daha indiriyoruz. 5. Tamam. 5'te 8 var mı? Yok. Yoksa 0. Bu şekilde. Tamam. Bak öğrenci burada genelde bu bölme işlemi biraz hatalı yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu öğrenmekte fayda var. 0 atma meselesini öğrenmekte fayda var. İşinize yarar. Şimdi biz bunu öğrenciye sorsak hocam cevap 82 diyor mesela. Halbuki öyle değil, değil mi?
Zaten şu bölme algoritmasını yazdığın zaman 64.165 eşittir 8 çarpı 8020 artı 5 dediğin zaman sağlar. Yoksa sen buraya 82 yazsan 8 kere 80 desen 640 yapıyor. 645 gibi, 655 gibi bir şey olur. İşte 670 gibi falan. 71 falan. Buna ulaşmaz yani. Tamam, bu da böyle. Ha hocam devam ettirmek istiyorum diyorsan şuraya bir sıfır atıyorduk. Buraya bir virgül. 50'de 8 kaç kere? 6 kere. 6 kere 8 48. Burada kaldı 2. Bitti. Hocam devam ettirmek istiyorum. Aslında normalde bu kadar şey yeter bize genelde. En azından sayının yaklaşık değerini bulursun. 8020,6'ymış. Hocam devam ettirmek istiyorum soruyu. Peki. Ne yapacaksın? Virgül attın, sayıyı geçtin. Şimdi öbür adıma geçtin. Buraya bir sıfır attın ya artık. Buraya hiçbir şey yapmıyorsun yani artık. 20'de 8. 2 defa. 2 kere 8. 16. 4. Bitti. Yok hocam ben biraz devam ettireceğim. Peki. Buraya bir sıfır at. Artık buraya yine bir şey yapmana gerek yok artık. Virgül attığın için. 40'ta 8. 40'ta 8 kaç defa? 5. 5 kere 8 40. Ha, demek ki tam net sonuçta neymiş? 8020,625 oluyormuş. Bunun tam net sonucu. Tam net sonucunu isterse. Yoksa 8020,6 da bizim için gayet yeterli bir sayı. Veya 8020 de gayet yeterli bir sayı. Pekala. Devam edelim. Şunları en azından bitirelim. 6054 bölü 6 diyor. Hemen başlıyoruz. 6'da 6. Bir defa. Bir kere 6. 6. Bir adım geçtim şimdi. İkinci adıma geçtim. İkinci adıma geçerken her adımda bir rakam indirme hakkım var. O rakamda varsa var. Yoksa sıfır atıp bir rakam daha indiririm yani. Şimdi sıfırı aşağı indirdim. Sıfırda 6 var mı? Yok. O zaman buraya bir sıfır atıyorum. Şimdi bir rakam daha indirebilirim artık. İndirdim. 0,5 oldu. 0,5'te 6 var mı? Yok. Yoksa bir sıfır daha atıyorum. Evet. Şimdi bir rakam daha indirme hakkım var artık o zaman. 4. 54'te 6 kaç defa? 9 değil mi? 9 kere 6 54. Cevabımız 1009'muş. Bu şekilde bakın. Şimdi 48 bölü 12 diyor. Bunu daha önce sanki vardı aynı soru. 48 bölü 12. Şimdi 4'te 12 yok. 0'ı başa yazsam önemli değil. 48'de 12 4 defadan biraz önce görmüştük. 4 kere 12 48. Bu şekilde yapabilirim. Veya şimdi daha sonra göreceğiz de sadeleştirme işlemi diye bir şey var. Mesela 48 bölü 12. Rasyonel sayı olarak yazsam. Mesela 2'ye böl. Bunu da 2'ye böl. 48'i 2'ye bölersen 24. 12'yi 2'ye bölersen 6. Buna kesirlerle sadeleştirme deniyor. Notlarımızda var. Bunu da işleyeceğiz yine. 24 bölü 6. 24'ü 6'ya bölmek kolay değil mi? Nedir o da? 4. Bu şekilde yapabilirsin.
Şimdi 3648 bölü 12 diyor. Yine buna da bakalım. Önce şurayı bir silelim. Evet. Yani videolar biraz 40 dakika falan oluyor. Biraz kısaltmaya çalışacağım ama tabii bazen de kısaltamıyorsun matematikte. Konu uzun oluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım. 36, 48. Şimdi 3'te 12 yok değil mi? 36'da 12 kaç defa? 3 defa. 3 kere 12 36. Hocam nereden biliyorsun? Şimdi 12, 24, 36. 3 defa. Şimdi 3 kere 12 36 tamam. Şimdi birinci adımı geçtik. İkinci adıma geldim. Bir rakam indirme hakkım var. 4 indirdim. 4'te 12 var mı? Yok. Yoksa buraya 0 atıyoruz. Bir rakam indirme daha hakkım var. 8 indirdik. 48'de 12 kaç defa? Biraz önce görmüştük. 4 defa. Yine bir tane daha eklersen kaç olur? 4 olur. 4 kere 12 48. Bu da buradan 0 oldu. Demek ki cevabımız 304. Son bir örnek daha çözüp bitirelim arkadaşlar. İyi yapmışsın Tosunum. Hadi bakalım. Kapıyı keşke örteydin oğlum. Ses gelmeyeydi. Neyse. Evet, son sorumuz. 42 0. Yani bu video için son sorumuz bu ders için. Bölü 14. Peki. Dur oğlum. Evet, 4'te 14 yok. 42'de 14 kaç defa? 14, 28, 42 değil mi? Ritmik saymayla gidiyoruz bak. Kaç defa? 3. 3 kere 14. 42. Hocam ben ritmik saymanın daha kısa bir yöntem düşünmek istiyorum. Düşün. Mesela burası 4 değil mi? Son basamağı. Şimdi 14. Bir de ne var? 42 var. Son basamağı 4. Son basamağı kaç? 2. 4'ü kaçla çarparsan 2 olur? 3'e değil mi? 3 kere 4 12. Ha, yani demek ki 3 defa olabilir. 3'ü yazarsın denersin. 3 kere 4 12. 3 kere 1 3 4. Bu şekilde de bulabilirsin. Peki devam edelim. 0. 0'da 14 var mı? Şimdi 0'a aşağı indirelim. 0'da 14 var mı? Yok. Yok olduğu için 0. 2'yi indirelim. Şimdi bir rakam daha indirelim. 0, 2'de 14 var mı? Yok. Yoksa bir 0. Şimdi 8'i indirelim. 0, 28 yani 28. 28'de 14 var ve 2 defa. Onu yazalım o zaman. 2 kere 14. Yani yoksa 0 yazıyoruz. Varsa rakam yazıyoruz. 2 kere 14 28. Tamam Tosunum. Cevabımız buradan 3002 oluyor ve dersimizi burada bitiriyoruz. Güzel. 22 dakika falan mı oldu? Böyle bir şey oldu herhalde. Heh, gel Tosunum. Ne diyorsun? Anlat bakayım.
Ne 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 ne.
Ne? Hı?
Bu ne?
Ne anlatıyorsun? Kamil ne anlatıyorsun sen Kamil? Hı?
Baba.
Hı?
Peki kalmayayım bir tane.
Kalem mi alacaksın? Hangi kalem alacaksın?
Kana. Bukan.
Bu olmaz. Bu tabletin kalemi. Bu olmaz.
Bukan. Bukan.
Kalemi alabilirsin. Nereye yazacaksın?
Tamam.
Nereye yazacaksın? Şunu mu yazacaksın?
Bunu mu yazacağım? İyi hadi yaz bakalım. Ne yazacaksın oraya?
Anne.
Anne yazacağım başka. Anne yazacağım. Başka bir şey yazacağım oğlum. Eşek mi yazacaksın? Aba, iyi başka.
Dede.
Dede yazacağım. Baba yazacağım oğlum. Bunu düşünüyor musun hiç yazmayı?
Düşüyorum.
Düşünüyorum. Hı.
Baba.
Baba yazacağım. Peki başka?
Anne.
Anne yazacağım. İyi güzel.
Bu anne.
Anne mi yazdın oraya?
Anne.
Müthiş. Gayet güzel. Başka bir şey yazacağım mı oğlum?
Eşek.
Eşek yazacağım. Peki hadi bakalım. Başka? Miyav yazacağım mı?
Yazdım.
Miyav da yaz. Hadi bakalım. Sen hayvanları çok seviyorsun ya, değil mi? Miyav, hav hav. Aslan, değil mi?
Aslan gözü.
Allah aslan bizi mi ısıracak? Bir de möğleri mi seviyordun oğlum sen?
Meydan özü.
Allah mö beni ısırıyor. Allah Allah ısırmasın.
Uzun. Uzun.
Isırdı beni mö. Peki. Hadi bakalım.
Yapmayacağız.
Tamam.